Arkadaşlar merhaba. Ee, ben tavuğumu baştan çektim, haşlama yapıyordum. Telefona yine önüne bir uyarı geldi. Kamera gitti. Tekrar göstereyim. Patateslerimi zaten haşlamıştım. Son tavuklar da haşlandı. Şöyle baharatlarını en son üzerine katacağım dediydim ya. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Bunu da içinde çektiğimi de atacağım. Şöyle çünkü e, tam pişmemişti tavuklar. Kameram kapandı. Bu ikinci çekişim. Bunu da arkasından kamera yükledikten sonra yükleyeceğim. Bunu da böyle izlersiniz arkadaşlar. Haşlamamı görüyorsunuz. Haşlamam hemen hemen oldu. Baharatlarını da attım. Biraz da bir iki üç dakikada baharatlarla haşlansın. Şöyle. Şu patateslerimi bor bir cama alayım. Şöyle patateslerimi buraya boşaltayım. Fazla da şey olmasın, dağılmasın. Bakın arkadaşlar. Haşlamamın patatesi şurada serinlensin. Patates çok güzel olduğu için burgul gibi patlıyor. Haşlamam da biraz daha kaynasın. Şuraya ben makarna suyu koyacağım. Sıcak su alayım buradan. Tenceremi yıkayayım. Yanına da makarna haşlayacağım. Çorba yaptım. E, tavuk haşlama patatesli. Bunu çok güzel başını izlerseniz ilk başını atacağım, sonra bunu baştan çok güzel yaptım. Bu arkası. Şimdi makarnanın suyunu da koyayım şöyle arkaya. Kaynasın. Tuzunu da ilave edeyim. Şöyle makarnanın tuzunu da atayım. dört kaşık veya beş kaşık. Şöyle baharat kaşığıyla beş tane attım. Makarna da haşlansın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Tavuğu ben çekerken kapandıydı. Şimdi sunumunu göstermek için tekrar çekiyorum. Bundan bilginiz olsun. Başını izledikten sonra sonunu da burada izleyebilirsiniz. Bakın suyunun rengi falan çok güzel.
Makarnam da pişsin. Tavuklar şöyle bakayım. Hemen hemen pişme üzere. Dağılmasını istemiyorum zaten. Haşlama dağıldığı zaman güzel olmuyor. Canlarım şimdi şöyle iki tane patates alacağım tabağımın içerisine. Şöyle tavuklarımdan da şu başlarını keseyim ben bunları. Şu iki tane de tavuğundan alayım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar güzel olmuş. Suyundan da şöyle üzerine şöyle patateslerin üzerinden de suyunu ilave ediyorum. Şöyle havuçlarından da iki tane alayım. Haşlamam iyi oldu. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz siz de. Çok güzel. Aynı tarifte yaparsanız zaten tarifini başında söyledim. Bu sonu. Telefonum kapandığı için tekrar çekmek zorunda kaldım. Hani sonunu da göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Makarnam da pişsin. Tavuğum pişti. Şimdi altını kapatayım tavuğumun. Şöyle altını kapattım. Patateslerini şöyle üzerine ilave ediyorum. Şöyle suyundan her tarafına gezdireceğim. Patateslerine de tadı geçsin tavuk suyunu. Şöyle arkadaşlar. Bu burada dinlensin. Ben makarnamı da haşlayayım. Bari sonuna kadar çekeyim makarnayı. Çekmeyecektim arkadaşlar. Patatesim haşlamam kapandığı için son dakika. Onun da suyunu koy, koyduydum. Onu da çekeyim. Patateslerim böyle dursun burada arkadaşlar. Haşlamam. Ben makarnamı da haşlayayım.
Şöyle tencerenin yerini değiştireyim arkaya doğru. Suyum kaynıyor. Makarnamı haşlayacağım. Yarım kilodan az fazla yedi yüz gram kadar makarna. Şöyle tencereme aldım. Burada pişsin makarna da. Çorba yaptım, haşlama yaptım. Makarna salçalı. Arkadaşlar bugün işlerim biraz aksi gitti de kusuruma bakmayın. Çünkü tavuk haşlamayı çekerken kapandıydı. Onun devamını şimdi çektim. Makarna da ona ortak oldu. Makarnam haşlanıyor. Şu tencerede de makarnanın sosunu hazırlayayım. Bir dolu kaşık şöyle yağ koydum. İki kaşık da sal, şey bir buçuk kaşık da salça koyacağım içerisine. Bu burada erisin. Makarna için. Çok az da sıvı yağ koyacağım. Böyle bu kepçeyle iki tane. Bir, iki tane dolu değil, yarım yarım da yağ koydum, sıvı yağ. Tereyağı ile beraber bu burada erisin. Makarna. Şöyle makarnanın sosu içine iki kaşık da şunla pul biber. Şöyle bir kaşık da baharat kaşığıyla tuz. Çünkü makarna süzüldüğü zaman tuzu gidiyor. Bu burada, bu da burada sosunu olsun, makarnanın sosu. Arkadaşlar. Makarnam da hemen hemen olmak üzere. Haşlansın. Şunları kaldıralım. Ve makarnamı süzdükten sonra teflon tencerenin içerisinde sosun üzerine ilave edeceğim. Makarnaya şey de çok yakışıyor, kekik. Salçam biraz kavrulsun, az da kekik atacağım.
Makarnanın salçasını ne kadar çok kavurursanız o çiğlik gider. O zaman çok güzel olur. Salçaları her zaman için çok kavurun. Şöyle bakın. Çünkü çiğ kokmasın salça. Üzerine de bir su bardağı su ilave edeceğim. Şöyle az daha kavrulsun, suyunu sonra koyacağım. Kavururken salçanın kokusunu hissedeceksiniz. Şöyle bir su bardağı da su. Makarnam da haşlanıyor. Şöyle bir küçük kaşıkla da bir kekik attım. Çünkü kekik makarnada güzel oluyor. Çok az da bir karabiber atacağım. Makarna deyip geçmeyeceksin. Makarnayı da güzel yaparsan güzel olur. Şöyle bunun ucunda da karabiber attım. Hepsi birlikte kavrulsun. Makarnam haşlandı arkadaşlar. Makarnamın altını kapattım. Şimdi süzeceğim. Üstüne de su doldurdum. O soğuk suyu ilave edeceğim. Şöyle üzerinden de soğuk suyu boşaltayım. Soğuk su koyduğun zaman makarna şoklanıyor, daha güzel oluyor.
Şimdi makarnam hazır. Yaptığım sosun içerisine ilave ediyorum. Şöyle. Bunu da karıştıracağım. Her tarafını alsın salçalı sos. Bir iki dakika da onun içinde demlendiği zaman harika. Aynı tarifte yapın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle bir taraflı bir taraflı her tarafına salça yesin. Şöyle. Çünkü bir tarafında salça olur, bir tarafında olmaz. O zaman da güzel olmaz. Topaklı kalır. Suyu koymamın amacı da odur zaten arkadaşlar. Topaklanmasın. Hani salçalar şeye yapışmasın makarnaya. Böyle dursun. Makarnam oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim servis tabağımda da. Makarnaya keki çok güzel yakışıyor. Şöyle siz de septirebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bugünlük de çekimin sonuna geldim. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kanalımda kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Allah'a emanet olun.